Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A Vice City oynayacağız. Söz verdiğim gibi, söz verdiğim gibi yapıyorum. Gördüğünüz gibi ben sözümü tutuyorum ve G T A Vice City oynayacağız. Şu an G T A Vice City yükledim. G T A Vice City oynayacağız. Ve şöyle bir karar aldım. Siz abone oldukça istediğiniz oyunları indireceğim. Ve istediğiniz oyunları oynayacağım. Bir de şöyle yapmayı düşünüyorum. Ee, bir G T A Vice City, bir ıı, şey SmackDown, böyle böyle gidecek. Ve G T A Vice City'ye bashlıyoruz arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım. G T A Vice City'yi hep oynardım ama hiçbir zaman tabletten oynamazdım. Ve şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Hadi bakalım neler olacak. Ee, G T A Vice City'yi zaten bilenler bilir. Böyle birinci bölüm hep böyle başlıyor. Çok ben-, iyi benzetmişler. Birinci bölüm böyle başlıyor. Adam içeri girecek. Evet. Çok gerçekçi. Koş. Yumruk. Sonra arabaya bin. Evet. Gaz pedal falan. Ya arkadaşlar çok güzel bu ya. Şu görüntüsünü de ayarlayalım. Gördüğünüz gibi bildiğiniz G T A Vice City. Hiçbir farklılık yok. Hiçbir farklılık yok. Çok güzel. Bayağı güzel. Yani ben sözümde durdum ve G T A Vice City oynuyorum. Siz de abone olun. Arabayı alacağım ben. Araba bir daha güzel. Dediğim gibi ben sözümdeyim. Siz de sözünüzde durun lütfen. Abone olun. Abone olmanız bana yeter. Yani şey istemiyorum. Şey istemiyorum. Nereden gidiyoruz ya? Cık. Yanlış yerden gidiyoruz şu an. Sağa dön.
Tamam, bu doğru yol. Şu ikisi de bir araya gelmiş ya, o yüzden dönmesi biraz sıkıntı oluyor. Bak. Arabadan in. Ya. İçeri gir. Ya bildiğimiz G T A Vice City ya. Bilgisayarda oynasam böyle ama. Gerçekten bilgisayardaki G T A Vice City'yi buraya koymuşlar. Bilgisayara ne gerek var? Yani şöyle bir şey var. Bilgisayarda da yüzümü görürsünüz. O bir ayrı konu. Kaydettim. Zaten lise bire geçeyim. Yani TEOG'um bitsin. Lise bire geçeyim. Ee, şey alacağım. Kamera, bilgisayar falan alacağım. Tommy, Tommy. Hemen geçelim. Burası bizim kayıt noktamız. Ben hep birincisine kaydederim. Kayıt noktası yapayım da. No. Yes. Yok. Ben hep birincisine kaydedeceğim. Of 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 of, şu arabaya bak. Hop hop, kaç kaç. Vallahi polis takıldı peşime. Dediğim gibi polis takıldı. Of of of. Hemen L'ye gideyim de bir göreve başlayayım. Hemen bir görev yapıp bırakacağım. Alright, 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 right, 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 right. Birinci görev zaten kolay biliyorsunuz.
Bu ne? Niye bırakmadı bu hala peşimi? Oğlum lan sen. Bırak artık peşimi, bırak. Yürü git. Adam deli etme. Silahını da alayım. Hadi bas bakayım git. Ee, bu videolara başlamadan önce de G T A şey G T A demişim. Şey oynuyordum. Adı neydi onun ya? Gangstar. Sonradan sıkıyor Gangstar. Yani bu G T A kadar güzel değil. Zaten G T A'da benim küçüklükten beri hayran olduğum bir oyun. İnşallah telefonu G T A beş falan da çıkar da. G T A beş falan da oynarız. Bu ne ya? Hala bırakmadılar peşimi ya. Ne sıkıntılı bir şeysiniz siz. Ve üstümü giyindim. Bayılıyorum şu üstte giyinmeye falan. Şimdi motor çalacağız ya. Ona da bayılıyorum. Nice bike. Hemen. Ya şimdi şu polis de bir... Tamamdır bu iş. Motoru çaldık, gidiyoruz. Bana motor niye çaldırdılar? Zaten motor çalmak benim ruhumda var. Motor, araba, her şeyi çalarım ben. <laughs> Hmm, şimdi en güzel yere gidiyoruz. G T A Vice City oynayanlar bilir buraları. Gemiye falan. Şimdi bu mu görev? Ben anlamadım ki. altı dakikamız var. altı dakika sonra bırakmam lazım. İlerle. Ne oldu yani şimdi? Bakın yürütüyorum da. Şeyde yoktu bu G T A Vice City bilgisayarda oynanan da yoktu. Hemen şunu yapıyorum. Görev tamamlandı desin, bırakacağım. Zaten bu kadını bıraktığımdan sonra görev tamamlandı diyor.
Vurun lan. Yani bu kadını bırakmak için mi motoru çaldım ben? Allah'ım ya. Geldik. See you around soon. Burayı biliyorsunuzdur. Mission Passed. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Dediğim gibi sadece G T A, G T A yani ilk başta demiştim ya şimdi bir bio bio G T A Vice City yapalım bence. Biz bence G T A Vice City yapalım, ondan sonra şey yaparız. Biz G T A Vice yapalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ben sözlerimi tutarım. G T A Vice City oynayacağız. Bu bittiğinde G T A San Andreas oynarız. İstediğiniz oynarız. Ama siz de sözünü tutun ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.